Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. BMS Çelik Hasır'dan satışa hazır bekletilen paylara ilişkin bildirim geldi. Invest AZ Yatırım Menkul Değerler AŞ tarafından paylaşılan bildirimde Invest AZ biliyorsunuz ki BMS Çelik'in halka arzında konsorsiyum lideriydi. 14.6.2021 tarih, yani bugün itibariyle göndermiş oldukları gönderide şirketin %25 paylarının 14.6.2021 tarihinden sonra 8.6.2022'ye kadar satış yapılabileceğine ilişkin izahnamede notu bulunuyordu ve BMS Çelik de bu paylarla ilgili olarak halka arz edilen 15 milyon 500 bin TL nominal değerli payların %25'ine tekabül eden 3 milyon 875 bin payı 14 Haziran 2021, yani bugün itibariyle 6 lira 21 kuruştan sattığını ve gerçekleşen işlemden sonra da satılacak payın kalmadığını duyurdu. Siz değerli yatırımcıların bilgisini sunmak istedim. Haber hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu.